Ajan Fowler, eğer hayatta kalmak istiyorsak gizliliğimizi kaldırmanın zamanı geldi artık.
Demek söylentiler doğruymuş. Yaşayan teknoloji tam önümüzde duruyor. Ama belki de bu uzun sürmez.
Burada kal.
Tamamdır.
Uzun bir yolculuktan sonra arabadan çıkıp bacaklarımı germek iyi geldi. Biraz egzoz tekmelemeliyim.
Efendim, eğer Dingus kamyonda değilse...
Evet, o konu. Özel ajan Fowler, devlerin arasında güzel bir hayatım var.
Aşağı gel, sizi tanıştırayım.
Onun da zamanı gelir. Ama şu anda Dingus hiç iz bırakmadan nasıl ortadan kayboldu onu merak ediyorum. Şimdi bana izin verirsen yetişmem gereken bir tren var.
Prime! Silas ikinci aşamanın ne olduğunu fark etti.
Tamam, anladım.
Prime! Beni duyuyor musun? Prime!
Optimus yere düştü.
Ve Mac ekibi Dingus'u ele geçirecek. Hemen bir şeyler düşünmeliyiz.
Mesela bir üçüncü aşama mı?
Tamam. Hadi düşün. Eğer Mac ekibi Dingus'u istiyorsa trene binmeliler.
Ya biz önce binersek? Biraz insan insana mücadele yaşarız, değil mi?
Kesinlikle olmaz.
Evet, bu fazla tehlikeli.
Kusura bakmayın ama ülkede nükleer felaket mi yaşansın? Hayatlar tehlikede.
Evet, sizinki. Sadece sizi dar bir alana ışınlamayacağım. Hem de saatte yüz yirmi kilometreyle gidiyor. Ne kadar terslik olacağını sayamıyorum bile. Kitlesel hata travması, çarpık organlar, metal yanığı. Tamam, sonuncusu olmayabilir. Yine de o hızla giden bir şeye yer geçiri koordinatlarını ayarlamak neredeyse imkansızdır.
Eğer trenin koordinatlarını girersek yardım olur mu, ne dersin?